Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Ailenin ihtişamını
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana.
Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Hiç benlik değil. Fazla ileri. Düşman katledildi.
Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın. Tamam mı?
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Lan tek git. Adım at.
Senin eteğini aslana sıkıştıracağım.
Aa, ne münasebet ya.
Tabii canım. Seni de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Heh, arıyor yine orospu çocuğu. Buyur abim, cansın abim. Buyur kral abim, buyur. Heh, tamam. Tamam abim, cansın abim. Tamam, tamam abi.
Seri katil. Ben buradayım.
O kadar şey denedik, hiçbir işe yaramadı ya. Tam geçiyor diyorum tekrar geliyor. Tam geçiyor bitiyor diyorum tekrar geliyor. Tam diyorum bu sefer geçti bitti sıkıntılar tekrar geliyor.
Sanırım toplan. Dikiş yıkıldı.
Kirkor kardeş, hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun.
Ne diyoruz?
Eyleme dilini edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz.
Hiç benlik değil. Nerelerdesin? Ben buradayım.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
<laughs> Elime düştü. <laughs> Seni parlatacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Bir düşmanı katlet.
Senin kafanın ekini sikerim ben. Amına soktum o piçi seni. Sik veriyorsun burada.
Ya Nesin Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim yıkılmış ya.
Zafer.